Goldmaster Prokıvam ile bol köpüklü kahve yapmanın püf noktaları. Cezvenin paslanmaz çelik oluşu sağlıklı ve lezzetli kahve deneyimi sunar. İdeal kullanım için pişirmeden önce ve sonra sensörü silmek kahvenizin pişmesinde kolaylık sağlar. Kahveyi hazırlarken cezve içerisindeki max çizgisinin geçmemesine dikkat ediniz. Çelik haznesi 5 fincan kapasitesinde olup kendi ölçü kaşığı ile fincan başına bir kaşık kahve ekleyebilirsiniz. Metal kaşık yardımı ile su ve kahvenizi karıştırabilirsiniz. Akıllı yerleştirme özelliği ile cezveyi kolaylıkla hazneye yerleştirebilirsiniz. Prizde uzun süre takılı kaldığı zaman akıllı uyku modu özelliğiyle elektrikten tasarruf ederken 3 saniye tuşlara basılı tutarak pişirme modunu aktif edebilirsiniz. İster közde ister normal modda pişirmeye başlayabilirsiniz. Cezveyi yerleştirdikten sonra hareket ettirmemeye dikkat edin. Daha lezzetli kahve deneyimi için suyunuzun soğuk olmasına, kahvenizi iyi muhafaza ettiğinize emin olun. Bol köpüklü kahveleriniz hazır. Afiyet olsun.